Previously on Holy Serdar Arma üç.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor be?
Aa! Bayıldım.
Aha motor motor gitti.
As
Motor gitti. Motor bozuldu.
Atladım.
Çok erken ayrıldık.
Oğlum
Anamızı sevdiler orada.
beyler direkt fast travel yapalım.
Ah bayıldım. Ee, geri dönelim savunmaya.
Abi kayıttayım de lütfen Serdar.
Kayıttayım kayıttayım. O anı kaydettim şu an.
<chuckles>
Elim ayağım titriyor.
Ağzımızın içine iki tane tank çıktı.
Tank.
İki tane tank mı çıktı? Aha ayıldım.
Oğlum ne tankı? Arkada B T R falan vardı lan.
Ben de bayıldım.
Zırhlı birlik geliyordu komple.
Abi iki tane tankı gördüm. Yani evet hayvandı.
T yetmiş iki tankı gibi bir şey vardı. Elim ayağıma dolaştı. Derhal dene, deneyelim, muhtemelen yaparız.
Fast travel yapabiliyor muyuz ki?
Yaparsın fast travel.
Bir dakika.
Ee, roketlerinizi alın arkadaşlar. Bir sürü titan gerekecek. Titan kompakt.
Abi Burada fast travel yaptırmıyor. Yakında enemy var diyor.
O zaman atlayın arabaya gidin.
Ah.
Ee, yaşayan başka kim var? Denizli.
Ben yaşıyorum.
Ben yaşıyorum.
Siz, siz atlayın gelin abi. Hiç bakmayın şeye.
Ama çok ağır yaralıyım.
Al araç gel.
Tamam aldım bir tane.
Serdar aldın mı araç?
Aldım aldım geliyorum.
Ya vurdular gene.
Öldün mü?
Hayır henüz değil. Siz beklemeyin abi, yapıştırın.
Tamam.
Serdar yolu tarif edeceğim. Yolu tarif et şey e, dümdüz devam ediyorsun.
Tamam.
A! Öldüm.
Öldün mü?
Evet.
Ben bayıldım.
Abi siz ne yaptınız ya?
Adam bizi taşa monte etti.
<chuckles>
Ha.
Deniz senin durumun ne?
Baygınım.
Tamam abi geleceğim hemen yanına. Ben çok yani yaralarımı bir tedavi etmem gerekiyor yoksa ben gideceğim.
Evet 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 haklısın.
Hadi. Tamam mısın?
Geç, hazırım. Hazır. Ama ama yanlış yere spawn oldu sanırım.
Yön tarif eder
Ha tamam doğru. Sola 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 yanlış gidiyor.
E, yani oğlum o yüzden yön diyorum. Tepeden mi?
Evet dümdüz git. Sağdan.
<clears throat> İki tane anti tank missile'ım var biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Tank mı aldınız yoksa?
Yes.
Ha, o tank değil ama sizi onda sikerler neyse.
Aga iki tane anti tank missile'ımız var. İkisini patlatır kaçarız.
Ünlü son sözler.
Bunlar tabla mı kilitleniyordu?
Ya T ya Tab, ikisinde de ne?
Tamam.
Hazır ol buralarda.
İlerle ilerle, daha çok var. İlerle.
Ne oldu ya?
Daha burada içimizden geçmişlerdi.
Hayır, daha ileride ya. Yürü buradan. Heh, sağda kalıyor. Yavaşla.
Yapma ya. Bayıldım mı? Anasını satayım.
Ha, dikkat et.
O kadar tedavi ettim.
Dur dur dur.
Kamyon var.
Ha tamam, kamyonmuş. Devam et.
Ha kamyon var diyorum, dur dur diyor.
Yahya'nın yaralı cesedi şurada.
Ha, ben hala hayattayım eğer el atabilirseniz.
Tank. Tank. yüz doksan yönü.
yüz doksan. Dur. Oğlum bir kilitlenmiyor lan.
Ya
Nerede lan?
içimizden geçecek şimdi.
O taşı tank demiyorsundur inşallah.
Belki de diyorumdur, bilmiyorum.
Taş lan o.
Hareket, hareket etti orada bir şey yalnız, dikkat et. Abi tank ee, üç yüz yönü. Acil.
Gördüm. Dur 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 dur.
Çıkartıyorum.
Oo!
Sık. Çok iyi. İnfilak etmedi. Bir tane daha.
Durursan hedefi vuracak o. Dur.
Tamam. Tamam.
Dur panikleme dur. Lan dur. Am ya oğlum dursana, adamları vuracağım ya.
Durmakla olmaz hacı abi. Yürü. Ay sıçacağım adam bu. Sen fantazi yap diye dolaşmıyoruz burada.
Oğlum fantazi değil. Tankı patlatmıştır. Adamları vuracağız ya.
Abi bana da bir el atsanız birazdan onları hallet.
Geliyoruz. Serdar. İndim.
Tamam git.
Ya ya geliyorum.
Tamamdır.
Ben geldim bile. Sen geri dön arabaya. Kamyona par- şeye, şeye.
Adamı ezdin ya lan.
Anladın sen. Ez- Ezmedim, adamın yanında durdum.
<chuckles>
Neyse geldiğin iyi olmuş. Kafasını bandajla.
Ee, tamam. Sağ bacak bende.
Ay ben de oraya hedefledim tam. Neyse tamam, ben kol- koldayım.
Neyse tamam.
Sen bacağı devam et, ben koldayım.
Tamam, bacağa, bacağa devam. Tamam.
Kan veriyorum. Kalbine baksana.
Pulse'a bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum. Ee, yok abi, başlıyorum C P R'e.
Başla. Ben epinefrin çakacağım.
Niye başlayamıyorum? Başlayamıyorum abi.
Niye başlayamıyorsun?
Çünkü menüde çıkmadı.
Ben başlıyorum. Sen epinefrin bas.
Tamam. Okey. Kontrol ediyorum. Pulse.
Ben masaj yapıyorum, dur. dört saniye sonra bak.
Pressure'a bakıyorum.
Bak şimdi.
No blood pressure. Pulse'a bakıyorum. No pulse. Kaybediyoruz.
Masajdayım.
Epinefrin basayım mı?
Bastı mı daha önce?
Bastım.
Bas hadi ya. Bas.
Bastım. Kontrol ediyorum. Pressure. Pressure low. Pulse'a bakıyorum. Hah, ayıldı.
Bayıldı.
Helal.
Sağ olun muhtemelen.
Bir kamyon daha ol- şey daha olması lazım.
Abi.
Undercover'a gitmemiş daha.
Ne tarafa gidiyorsun?
Yukarı.
Geliyorum.
Atla.
Yani şimdi
Bindim.
ben bir yerde tank var. Tank var. Yolda.
Solda mı? Durdursana. Deniz.
Görüntünüz var mı?
Get out yaptım. İşte yani ayrı açılardan yaklaşalım, indirelim şunu.
Ben de çık.
Patlattın mı Serdar?
Patlattım patlattım, merak etme. Bana bir zırhlı araç verin de patlatayım göstereyim.
Neyse ben arabayı alıp geleyim o zaman.
Şu an duvarımızı falan yıkmışlar.
Geliyorum Deniz.
Ee, birini sürsün, ben de o sırada A I'ları ayarlayayım.
Tamam. Üçüncü tankta da gördüm.
Kaç yönü?
Ee, söylüyorum altmış. Öf işte abi.
Mıştı.
Aynen altmış yönündeki.
Biz niye buradayız?
Nereye gideceğiz?
E, şeye saldırmıyor muyduk abi?
Ne bileyim, Serdar burayı katlediyor diye gidelim dedim.
Hayır.
Yok abi.
Don Tank nerede?
Abi eee otuz yönünde.
altmış yönünde, altmış yönünde.
altmış yönünde mi?
otuza geçmiş olabilir.
İki tane tank var abi.
Ben kuleye çıkıp bakayım.
Hem altmış yönünde bir tane var galiba. Aşağıda dalların o tarafta. Ağaçların.
Elin olması lazım.
Selim var, aldım onları da.
Tamam, ben iki tane selini aldım. Çıkalım mı yola?
Geliyorum ben.
Tamam, yolda buluşuruz ya.
Ha, sizde araç var değil mi? Doğru.
Aa, aynı yere gidiyoruz zaten.
Tamam tamam, ben araç yok sizde sandım.
Ben buradan bir bandajlar alayım abi. Bir saniye.
Dur şu bizim araca bakayım. Belki yüklemişimdir. Bir tanesini yüklemiştim ama.
O yer aşağıdaki aşağıdaki araçta vardı.
Bunu yüklememişim. Aşağıda o e, kamyonla şey tank karşılaştığımız araçta var galiba. Yahya gel.
Geldim.
Bandaj aldıysan yeterli.
Aldım aldım.
Bizim o nerede? Şurada olması lazım.
Burada bu benim bu benim durduğum yerde.
Efekan baksana, araç sağlam mı? Kullanılabilir durumda mı?
Motor arızası var, kullanılmaz.
O zaman kanları alalım ondan.
Çekin abi bunu.
Çatışacağımız yere mi çekelim?
Bu bunda da kan yok.
Bende şey var. Medikit'le sarı paketten aldım.
Dur bakayım, o tamam, Serdar'ın cesedinde varmış kan.
Ha, bende var evet.
Tamam, dört tane aldım, arabaya koyuyorum, isteyen şey yapsın.
Tamam, silahları, s- e, mühimmatları alalım mı? Kalsın mı?
At bunun içine istiyorsan.
Kalsın ya, bu, bu araçta da var.
Tamamdır.
Bu, bu araçta da var.
Tamam. Ben bindim araca.
Adama bak lan, dört tane tank yollamış ya. Şuna bak. Bir de küçümsedik burayı.
Serdar abi fazla toz çıkarıyor.
Sorun değil. Belediye çalışmamış ki, yol yapmamış ki. Toprak yolda gidiyoruz işte. Aynı doksanlar Urla yolu. Ne oluyor lan? Dur dur dur, ağır ol ağır ol.
Bizimkiler onlar, bizimkiler, bizimkiler, bizimkiler.
Ha.
Ana ne yapıyorsunuz lan? Suya girmiş yarısı. Ha, ya ölmüş mü bunlar?
Yok abi çatışma.
Çatışıyorlar.
Çimler.
Sağlar ama çatışıyorlar.
Şu kulübeye çekeceğim.
O kulübeyle çatışmıyor mu zaten?
Oraya.
Yolun daha ilerisinde bir şeyle çatışıyorlar.
Ha, bunker gibi bir şey var orada. Hava mevzisi falan var.
Herkese saldırmasını söyledim oraya. Vaa, elli cal var. Ee, Ozan Airsport.
Dur dur sakin. elli cal indi.
İndi mi?
İndi.
Ha, hani inmişti? Öldüm, hani inmişti?
Arkadaki de tamam, öndekini indirmiştik. Aa!
Abi beni de indirdi ya.
Lan beni de indirdi ya.
Ya Efekan var ya.
Efekan, bunun suçu, bunun sebebi net sensin bak bu sefer.
Valla.
Efekan yatacak yerin yok oğlum sen.
Ağzımıza sıçtın Efekan.
Da, tertemiz çakacaktım napalmı. Muhteşem bir şov izleyecektik.
Arkadaşım niye napalm çakıyorsun ya? Yazık değil mi? Su- Savaş suçu lan.
Kim demiş?
Sen sus. Sen sus, karışma, savaş suçu mavaş suçu.
Çekilin bakayım oradan.
O benim yüklü araç orada duruyor ha.
Tamam bir tane. Bu, bu ama o işi undercover yüklü araç olacak. Ee, sadece biraz daha uzun sürecek.
Ha, roadblock destroy. Tamamdır, güzel.
Tamam, bizim herifler halletti o zaman.
Ve bir tane eleman kaldıydı zaten.
<laughs> O bir adam da ağzımıza sıçtı ama.
Adam elli iki kullanıyor.
Siz de pankek, siz de pankek gibi arka arkaya çıkmayaydınız hacı.
Kim dedi bize ben aldım ben aldım sıkıntı yok diye.
E şimdi siz orada iki tane elli cal var deseydiniz bir tanesini aldım demezdim.
Ben kafama sıkıyorlar dedim. Sen ben sen de ben vurdum onu dedim.
Bir de kendini savunuyor ya utanmadan. Efekan in ben kullanacağım.
Ben ben direksiyondayım.
Ha iyi o zaman. Fazladan
Efekan,
Kan alıyorum.
sargı bezi alalım.
Efekan kadar taş girsin götüne değil mi?
Sana girsin.
Kan aldım, bandaj aldım. Size mermi alamadım ama.
Var var mermi var orada. Beyaz kamyonda.
İyi tamam. Bu kadarıyla idare edelim. Herkes bindi mi?
Evet. Bir de ama vurma ya. Ama vurma ya. Açık sonlu gibi.
Şimdi bak mesela şoför ben olsaydım arabanın ağzına sıçtın. Zırhın ağzına sıçtın.
<laughs> Yok ben kullanarsam daha iyi oluyor aslında.
Olmaz. Bana mahkumsunuz. Ya dur bir dakika, evet sen kullan, ben de A I'ları yöneteyim.
Siren aç. Siren aç bari.
Ah hadi gönlün olsun.
Hey! Bak siren çalınca adam nasıl kaçmaya başladı.
Demek ki sakladığı bir şey var. Yakalayın.
<laughs> Lanet Orta Doğulu.
Deyyus. Oğlum o lafı ben desem hadi neyse. Yahya dese hadi neyse de. Sen söyleyince pek şey durmuyor ya.
Sen söyle bakayım nasıl söylemem gerektiğini öğrenmiş olayım.
Hayır biz Avrupa'da yaşadığımız için, hani sen Orta Doğu'da yaşadığın için sana abes kaçıyor.
Kardeş ben o, o Orta Doğu'nun batısındayım ama ben. <laughs> O sayılmaz mı?
Orta Doğu'nun batısı.
Harbiden aslında Orta Doğu'nun en batısındayız.
<chuckles>
E biz de batının batısındayız.
Ya biz kötünün iyisiyiz yani.
Biz de batının batısındayız.
Siz batın, e, hakikaten lan herif batının batısında ya.
<laughs> O yüzden çeneni kapat pis Orta Doğulu seni.
<chuckles> Serdar ağzına sıçayım senin Serdar.
Ne yapıyorsun? Bayıldım ben.
Ne oldu lan?
Serdar ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım senin.
Ne oldu lan?
A, gi-, laps diye içine girdim arabanın.
Abi herkesin ağzına sıçtı.
Allah ben de diyorum.
Tedavi et bari bizi. Patladık mı?
Abi bir, hayır başka çarptığımız kamyon patladı.
Yok abi.
Tamam yürü bari, biz ölmeyelim, yürü.
Vay be ne çarpmışız ama.
İşte Allah'ın Orta Doğu'sunu batının batısına götürünce böyle oluyor.
Efekan sen mi sürsen acaba?
Daha oraya varmadan da bandajlar bitecek herhalde bu gidişle.
Var var arabada var.
Arabada otuz tane var. İyi ki doldurmuşum ha.
Şimdi birisi beni iyileştirsin bak yarı yolda bayılırım.
Sana yok amına koyayım.
Yazıldı. Ben
Dur bakıyorum sana.
Under, undercover'ın da amına koydun.
Dur bakıyorum. Oha çok pis kanıyorsun lan dur. Sakin. Gövdene çalışıyorum.
Tamam.